Kızımın da bayramı kutlu olsun.
Evet. Aranan ve gelmeyen kaçak bulundu.
Dede. Sülale boyu.
Bakamıyorlar, bir tane dayıları var. Fazla dayıları yok.
Bunu yiyen bir yakışıklı var burada arkadaşlar.
Yani özelliği bir şey yok yani. Sultan Gazi'nin Cebeci
Hoşçakalın.
Merhaba, herkese günaydın. Bugün bir bayram sabahı ve saatlerimiz 6 gösteriyor. Fakat biz 5.40'da kalktık annemin heyecanıyla. Hemen üçlere geçtik. Size bir günümüzü, bayramımızı göstereceğiz. Genelde bir tık değişikliklerimiz var ama sizlere onları göstereceğiz. O zaman buyurun gezelim efendim.
Googol etmem lazım.
<laughs> Dur. <laughs> Bayram kombi. <laughs> Evet, buyurun.
Harika.
Düz dur, kımıldama, düz dur. Bak, git azıcık geri git. <laughs> Evet. Lütfen Mayer plastiğimizi görmeyin.
Created with free version for non-commercial use.
<laughs> Gel. Onlar için gelsene. <laughs> Dur. Kıvırcıklarımız harika. <laughs> Salla. Evet, herkesin bayramlığını tek tek ütüledik. Ve bence en önemlisi bu. Şöyle bir papyonumuz var. Şimdi bunu ütüleyeceğim. Bunu ütülemek benim için çok zor olacak. Lütfen yardımlarınızı bundan esirgemeyin. <laughs> Her beynin Mehmet Çetin'in pantolonu ve papyonu. Arkadaşlar hemen polis arayın lütfen. Bir erkekçi bayram namazına gitmiyor. Bunun için ne yapmalıyız? Ütü vermeyi düşünüyoruz.
Böyle baksana.
<laughs>
O halkı selamlıyor.
Bakın sizlere selam veriyor. Günaydın ve bayramınızı kutluyor. Her beğeni Mehmet Çetin'e bir haçlık. <laughs>
Sabah kahvaltısına hazırlık yapıyoruz. Bol peynirli bir börek. Oldu şu an bitireyim bakalım. Böreğimiz şimdi fırına gidiyor. Fırından çıktıktan sonra çıtır çıtır olacak. Nar gibi kızaracak inşallah. Görüşmek üzere. Çıtır çıtır bir börek yapacağımı söylemiştim. Bayram böreğimiz hazır. Bunu dedeme götüreceğiz. Orada kahvaltıda afiyetle yiyeceğiz inşallah. Kızımın da bayramı kutlu olsun. Kızımın da bayramı kutlu olsun.
Hii, kara kızım benim. Seninle aynı olduk bugün.
Created with free version for non-commercial use.
Oğlum, pavyonumu yiyeyim ben senin. Sen ne tatlı olan oldun ya. Ne tatlı olan oldun anne.
<laughs> Evet, sürpriz var o kadar. Biz şimdi dedeme gidiyoruz.
Ha, video çekiyor.
Evet, bayram için. Ve enişte.
Böreği ben yaptım.
<laughs> Kendi elleriyle açtı. Evet, ilerleyen zamanlarda size göstereceğiz. Görüşürüz.
Created with free version for non-commercial use.
Evet. Aranan ve gelmeyen kaçak bulundu. Sırf bayram harçlığı vermemek için sabah gelmedi ya. Bu kadar olamaz ya. <laughs> İstemez.
Allah sana başlayayım.
Dede.
Ya sofranın başına otursanız da.
Hadi gelin. Herkes otursun Ayşe. Nasıl yakışıklı değil mi benim kocam?
Ya oturun lan. Gökhan otur ya otur. O yana otur, bu yana otur, otur.
Ne yapıyorsun lan? Öpmeye gidiyor. Kız buldun da hemen.
Yalanı yuttu.
Atacağım.
Maşallah.
Sayende 1000 abone olacağız Mina.
Hemen Ceylan git de yardım et Hatice'ye bak.
Ya anne ya, ya anne ya.
Ayşe'ye bakıyorum, Murat'ın işteye bakıyorum. İş yok ama.
Sülale boyu.
Yani çocukların
Değil mi? Kızları çok güzel. Gerçekten o kadar çok bardak var arkadaşlar.
Samet bir tık daha. Gel onu bana ver. Sen çatal gelsene. Şöyle oturalım.
Daha da geliyor. Bakın daha öbür sofralar da var. Daha gelecek insanlar iki katı kadar.
Enişte diyette misin enişte?
Abla, kaç tane bebek pişirdiniz bir videomuzda?
<laughs> 100 tane. Dayı değil mi arkadaşlar? Şuna bakar mısın? Barış Manço gibi adam. Yemin ediyorum.
Bu saat benim arkadaşlar ama bana vermiyor. Ağlı. Bakın.
Şu yakışıklılığa bakın ya. Kimden bunlar? Kaç yaşındasın dayı?
Bayram harçlığı alacağım onu.
Dayı kaç yaşındasın?
Cumhurbaşkanı. Buraya gelmiş 10 tane yiyen. Dayılarına bakamıyorlar. Bir tane dayıları var. Fazla dayıları yok.
<laughs> Harçlık istiyor bu hanımefendi.
Evet, bana harçlık vermiyor.
Al sen boş.
Ama Samet ki bir dakika gel buraya, buraya gel.
Teyze ne
Dayıma açlık ver.
Çek çek çek.
Öldürelim bunu.
Çek şöyle.
Dayıma açlık ver.
2 lira buna bu. 1 lira.
Dayıma açlık versene.
Versene oğlum düzgün gene. Ver düzgün parayı.
Free version for non-commercial use.
Bir tek
Bayramını kutla bir veresin.
Hatice de sofra kuruyor.
Evet.
Arkadaşlar dayımın eserlerini görüyorsunuz.
Resim çizdirmek isteyen varsa parasıyla çizilir. <laughs> Değil mi dayı?
Sen bana ne çizecektin dayı? Çerçeve yapacaktım ben. Bak bunlar güzelmiş ha.
Aa, bakın kara kale. Aa, yıkılıyor.
Bunu alacağım.
En çok hangisini beğendiyseniz?
Ulan bu yakışıklı da kim?
Zenci bu.
<laughs> Ya dayı sana inanamıyorum Allah seni.
Sen
Eser dayım yok.
Harun değil mi bu? Ben hemen benzettim çünkü bunu çok benzetmişsin.
Harun'la bu ise ya şu göz olayını büyük yaptım. Biraz büyük olsun diye. Bu kim?
Yengem.
Aynen.
At Sema'nın. <laughs> Şey Samet. <laughs> Sen.
He.
Benzetmiş lan ben.
Kim var?
Dedeme.
Hayır.
Mustafa Atatürk.
Hadi kim yiyecek bunu?
Mustafa Kemal Atatürk.
Şener Şen.
Aa, evet.
Şey.
Şener Şen değil bu. Evet o.
Şey, İlyas dedim ben.
Yok o Şener Şen. Göz olayını çözmüşsün ama bir şey değil mi?
Koca koca gözler.
Bu Samet için mi sen?
Yeterli ya, çok yemesin.
Harun'a bakar mısınız? Adamım aynı benim gibi bakıyor yemeklere.
Created with free version for non-commercial use.
Ama nasıl tatlı benim oğlum ya, değil mi? Sefa Mehmet'e mi aldım ya?
Sana da gösterdim ya. Yok hayır, sana gösterdim mi?
Bunu yiyen bir yakışıklı var burada arkadaşlar. <laughs> Afiyet olsun oğlum. Ya nasıl bakıyorsun? Ha.
Yazı kışı hep bu bahçeyle, parkta geçiriyoruz. Kar yağdığı zaman buradayız. Güneş açtığı zaman buradayız.
<laughs> Tur atalım şöyle.
Yağmur yağdığı zaman buradayız. Evet.
Siz de görün meşhur parkımızı.
O meşhur parkımız. Yani özelliği şeyi yok yani. Sultan Gazi'nin Cebeci Mahallesi'nin.
Özelliği biz varız. Biz şenlendiriyoruz ortalığı.
Tabii orası öyle.
Evet, bayram için ekmek yaptık. Şimdi bir sürü yapıldı. Bunlar numune olarak gözükenler.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Tamam. Bizim çevren de öyle kestirdi geçen. Müşterim öldü. Ona da herkes de geldi bakın benim taşlarım.
İran taşlar oraya
Büyütüyorsa ne yapacaksın? Onu Ceylan daha yeni uzattı. Onu da evet öyle oluyor ya.
Created with free version for non-commercial use.
Kapanışı okeyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.
Esen kalın.
Hoşça kalın. Payı payı.